Merhaba millet, bugün sizlerle süper bir mod ile karşınızdayım ama tam olarak bir mod değil, seslendirme, ama ben mod diyerek devam edeceğim. Modu yapan kişi cidden çok güzel yapmış, çok beğendim. Bildiğiniz sizi savaş atmosferine sokuyor, üstelik Türkçe bir şekilde. Eline koluna sağlık. Hadi şöyle gelin yavaştan videoya geçelim. Evet millet, oyuna giriş yaptık. Gördüğünüz gibi bayağı bir kalabalığız ve cidden güzel olmuş.
Piyadeler. Okçular.
Çok güzel olmuş.
Yayalar.
Bayağı beğendim. Şöyle bir geçin. Bakalım nasıl bir seslendirme yapmış. Süper yapmış.
İleri!
Cidden sesine sağlık, eline sağlık. Çok güzel yapmış. Bildiğin savaş atmosferine sokuyor.
Nişancılar.
Oo. Tek okçular dememiş, çoğaltmış. Çok güzel olmuş.
İlerle.
Bayağı beğendim. Cidden sesine eline sağlık tekrardan.
Birlik yayalar hep birlikte.
Bu da güzel olmuş. Çoğu şey zaten çevirmiş.
Peşime düşün.
Çok güzel dublajlamış. Abi süper yapmış ya. Bakalım başka neler yapmış.
Şuraya dön.
Güzel.
Atışı durdur. Yayalar, birlik, yiğitler, birlikler. Şu yöne bak. Birlikler.
Şu an test ediyorum. Cidden güzel olmuş.
Ateş, askerler, yiğitler hep birlikte. Ateşi durdur. Kalkan duvarı oluştur.
Oo, hepsi güzel ya. Cidden güzel yapmış.
Takip edin. Dağınık düzen. Daire oluştur. Kare düzeni. Ateş. Şu yöne dön.
Şu an hepsini deniyorum.
Dön. Mesafe bırak.
Ya
Hep birlikte. Hücum.
çok güzel olmuş. Başka bir şey demiyorum. Cidden süper yapmış. Eline koluna sağlık tekrardan. Bayağı beğendim. Bu seslendirme cidden güzel. Çok iyi savaş atmosferine sokuyor. Fazla da diyecek bir şey yok. Şöyle bir gelin abi.
İleri. İlerle. Peşimden gel.
Çok güzel olmuş. Bu arada bunlar nerede?
Ateşi kes.
Çok güzel yapmış. Ciddi anlamda süper yapmış.
Komutanınızı dinleyin.
Süper. Süper. Tek kelimeyle süper.
Atlara bin. Asker komutaya. İleri, ilerle.
Çok güzel olmuş.
Bayağı beğendim. Bayağı beğendim. Tekrar tekrar söyleyeceğim ben bunu bu videoda. Çok güzel olmuş cidden. Neyse hadi gidelim.
Saldır!
Hadi gidiyoruz.
Askerler!
Askerler. Şöyle bir gelin.
İleri!
Süper. Gelin böyle. Okçular bir oklasın.
Askerler!
Biraz ileri.
İlerle! Hepsini öldürün!
Hücum.
Saldır!
Hücum edelim bakalım. Ya sesle birlikte cidden Türkçe bir sesle birlikte oyun çok güzel oluyor. Bu arada bizimkileri haşladılar hemen. Hadi gelin bakalım. Arkadan arkadan vuruyorum. <laughs> Arkacılık yapıyorum. Kaçıyorlar. Kaçıyorlar. Zafer bizimdir filan. Çok güzel yapmış cidden. Çok güzel seslendirme. Sonunda filan sesleri cidden güzel. Buradan vurdum. Düşmanı ezdik gibisinden sesler de var.
Kazandı! Zafer bizimdir.
Duyduğunuz gibi cidden güzel olmuş.
Yendik.
Yendik. Güzel yapmış. Çok güzel yapmış. Savaş atmosferine sokuyor cidden.
Okudu.
İnşallah bu mod daha da gelişir. Videodayken bilinçli bir şekilde çok konuşmadım. Türkçe sesleri duyun diye. Bu arada haritadayken V tuşuna basıp sesinizi değiştirebiliyorsunuz. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Modu yapan kişi Hanlarda güzel şarkılar yapmış. Onu da indirebilirsiniz isterseniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız ve beğenirseniz çok mutlu olurum. Kanaldaki diğer videolara da göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.